Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde gerilim kaynağından akım kaynağına dönüşümü işleyeceğiz. Yani kaynak dönüşümlerinden biri olan gerilim kaynağından akım kaynağına dönüşüm. Diğeri ise akım kaynağından gerilim kaynağına dönüşüm olayı. Şimdi gerilim kaynağından akım kaynağına dönüşüm nasıl olur arkadaşlar? Önce açıklamamıza bakalım. Bazı durumlarda gerilim kaynağına seri bağlı direnç, akım kaynağına paralel bağlı bir dirence dönüştürüldüğünde devrede bazı sadeleşmeler olur. Evet. Ne diyor? Gerilim kaynağına seri bir direnç, bakın gerilim kaynağımız, bu gerilim kaynağımıza seri bir direnç. Ne oluyor arkadaşlar? Akım kaynağımıza, IS olan akım kaynağımıza paralel bir dirence dönüştürüldüğünde devrede bazı sadeleşmeler olur. Bunlar nerede kullanılıyor? Devre analizi yaparken çözümleme yöntemlerinde, analiz yöntemlerinde arkadaşlar bazı karmaşık devrelerde bazen akım kaynaklarını gerilim kaynaklarına dönüştürmemiz ya da gerilim kaynaklarını akım kaynaklarına dönüştürmemiz bizim devremizi çözümlemede bize büyük avantajlar sağlar. Örnekte bir devremiz var arkadaşlar. İşte bu devreyi örnek olarak da çözeceğiz zaten. Bu devremizde biz akım kaynağını gerilim kaynağına dönüştüreceğiz arkadaşlar. Gerekiyorsa da gerilim kaynağını akım kaynağına dönüştürüp devremizi sade bir hale getireceğiz. Ondan önce bir gerilim kaynağından akım kaynağı dönüşümle ilgili bir açıklama daha var. Onu da yapalım. Daha doğrusu bir örnek. Evet sevgili arkadaşlar, bir de şuna dikkat edelim. Gerilim kaynağı akım kaynağına dönüşürken şu önemli. Seri bir direnç varsa gerilim kaynağına, bu akım kaynağına o zaman dönüşür. Evet. Eğer gerilim kaynağımıza seri bir direnç varsa ne dedik? Akım kaynağımıza o zaman dönüşür bizim gerilim kaynağımız. Ya da akım kaynağımızın gerilim kaynağına dönüşmesi için akım kaynağımıza seri paralel bir direnç olması lazım. Bakın şu devre seri direnç bağlı bir devre gerilim kaynağına neye dönüşmüş? Bir paralel bağlı akım kaynağına paralel bağlı bir dirence. Aynı şekilde akım kaynağına paralel bağlı bir direnç de gerilim kaynağına seri bağlı bir dirence dönüşür sevgili arkadaşlar. Şimdi bu devremizi bir inceleyelim. Devremize bakacak olursak arkadaşlar, bu gerilim kaynağını akım kaynağına dönüştürmemiz için ne yapmamız gerekiyor?
Benim gerilimimi direncime bölüp bu devredeki akımı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın buradaki akımımız, bu akımımıza biz akım kaynağımız burada, bakın gördüğünüz gibi. Bu akım kaynağımızın değeri 5 amperdir. Buna biz I dersek, bu akım kaynağımıza I ismini verirsek, I nedir arkadaşlar? I eşittir 10 volt bölü 2 ohm'dan ne yapar? 5 amper yapar. Bu bizim akım kaynağımız olur. Ve ne yaparız? Şu 2 ohmluk direnci de şuraya yazarız arkadaşlar. Ve RL direnci farklı bir direnç zaten. Bu AB uçlarına paralel bağlı bir direnç. Ve dediğim gibi aynı şekilde de gerilim kaynağına seri bağlı bir direnci de akım kaynağını yazdıktan sonra akım kaynağına paralel bir şekilde bağlıyoruz. Yine kendimiz bir devre çizelim arkadaşlar. Şöyle bir DC bir gerilim kaynağımız olsun ve buna paralel bir direncimiz olsun. Bunu biz uçlarına A ve B dersek, buraya 20 volt dersek, buraya da 4 kilo ohm dersek sevgili arkadaşlar, bunu akım kaynağına dönüştürürken ne yaparız? Akım kaynağına dönüştürürken bakın eksiden artıya doğru, eksi tarafı B ucuna gelmiş. Dolayısıyla eksiden artıya doğru akım kaynağımı da çizdim ben. Ne yapacağım arkadaşlar? Şu 4 ohmluk direncimi akım kaynağıma paralel bir şekilde bağlayacağım. Onu da bağlıyorum. Bakın 4 ohm ve bu akım kaynağımın değeri nedir sevgili arkadaşlar? I dersem bu akım kaynağına I eşittir gerilim bölü dirençten V bölü R'den 20 bölü 4 kilo ohm, volt bölü 4 kilo ohm. O da ne yapar sevgili arkadaşlar? 5 miliamper yapar. Ne yaptım ben? I akımı kaynağımın değerini bulmuş oldum. Ne dedik? 5 miliamper. Aynı zamanda 4 kilo ohmluk direncimi de ne yapıyorum? Seri bir şekilde devreme bağlıyorum. Şimdi bir örnekle bu dersimizi bitirelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir örneğimiz var. Bu örneğimizde 8 ohmluk direnç üzerindeki gerilimi soruyor. Şekildeki devrede sevgili arkadaşlar 8 ohmluk direnç üzerine düşen gerilim soruluyor. V0 gerilimi isteniyor bizden. Bu soruyu biz kaynak dönüşümünden faydalanarak yapacağız. Şimdi <clears throat> devremize bakacak olursak Bu devremizde aslında biz dersimin başında ben bu dersinde gerilim kaynağından akım kaynağına dönüşümü anlattım dersin başında. Fakat bu soruda hem iki dönüşüm birden var. Hem gerilimden akım kaynağına hem akımdan gerilim kaynağına. O zaman ben akım kaynağından gerilim kaynağına dönüşüm kısaca anlatayım. Bakın sevgili arkadaşlar, gerilim kaynağından akım kaynağına dönüşüm nasıldı? Şöyle seri bir devre. Buna 12 volt diyelim, artı eksi. Buna da 6 ohm diyelim. Ne olur bu? Şöyle olur değil mi? Bakın. Şöyle bir akım kaynağı. 12 bölü 6 2 amper 6 ohm burada olur. Yine bir akım kaynağından gerilim kaynağına dönüşümü göstereyim. Şöyle bir 5 amper, bir tane paralel 6 ohm olsun. Bunu gerilim kaynağına dönüştürünce şöyle bir sonuç elde ederim. 6 çarpı 5 30 volt artı eksi 30 volt 6 ohm da burada. Bu da akım kaynağından gerilim kaynağına dönüşüm. Şimdi bunları kısaca bunlara baktıktan sonra şunları sileyim ben. Akım kaynağından bu soruda önce ne yapacağım? Gerilim kaynağına bir dönüşüm işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi arkadaşlar bu devreyi kaynak dönüşümüyle basit bir şekilde bulabiliriz. Ben önce bakıyorum devreme, ne yapabilirim burada? Bakın şuradaki kaynağı seri bağlı direnci ben paralel bağlı bir akım kaynağına dönüştürebilirim ya da ilk etapta 4 ohmluk 3 amperlik akım kaynağına bağlı 4 ohmluk direnci bir gerilim kaynağına dönüştürürüm. Seri bağlı dirençli bir gerilim kaynağına. O zaman önce şunu yapalım arkadaşlar. Şu kısmı yapalım. Bunu bir gerilim kaynağına dönüştürelim. Nasıl yaparız? 4 ile 3 çarparız. 12 volt olur. Bakın. Şuraya yapıyorum. Hatta şeyle yapalım. Siyahla yapalım. <clears throat> Bu benim birinci adımım olsun. Şöyle birinci adım. Hemen ne yaptım? 3 ile 4'ü çarptım. Bir 12 volt oldu. Artı eksi 12 volt. Ne yaptı? Gerilim kaynağına dönüştürdüm. 4 ohm'u nasıl bağlayacağım? Seri bağlayacağım değil mi? 4 ohm. Burada da bir tane 2 ohm var sevgili arkadaşlar. Onu da hemen yazalım. 2 ohm var. Bunlara paralel bağlı bir 8 ohm var. 8 ohm var. Ve 3 ohm var.
3 ohm. Bir de burada 12 voltluk bir gerilim kaynağı var. 12 volt. Biraz arkadaşlar hızlı yazdığım için biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. Ne oldu devremiz? Bu hale geldi. Şimdi sevgili arkadaşlar şunlar seriye bağlı iki direnç. Ne yapar bunlar? 6 ohm yapar değil mi? Toplarsak. Devremiz ne hale geldi? Şu hale geldi değil mi? 6 ohmluk bir 12 volta bağlı 6 ohmluk bir seri direnç var. Bunu akım kaynağına dönüştürelim. 12 bölü 6 kaç amper yapar? 2 amper yapar. Bakın. Şöyle ne yapıyorum? 2 amperlik bir akım kaynağına dönüştürdüm. Burada 6 ohm var. Paralel 8 ohm var. Şu 3 ohm'u da biz sevgili arkadaşlar bakın şu iki tarafı bakın. Şurayı ben akım kaynağına dönüştürebilirim değil mi? Gerilim kaynağına ne olur? Şurayı sileyim ben. O zaman paralel bir ne olur arkadaşlar? Akım kaynağına paralel bir direnç olur. 3 ohm 12 bölü 3 kaç amper yapar? 4 amper yapar. Evet, geldik, bağladık. Şurada şase var. Bakalım bir hata yaptık mı? 3 kere 4'ün 12. Yalnız şurada bir hata yaptık. Evet. Bakın şurada yönleri yanlış yaptık. Sevgili arkadaşlar neden? Bakın dikkat edin. Akım kaynağı yukarıdan aşağı geliyor. O zaman eksi artı olacak değil mi? Eksi, biraz daha sileyim şurayı, düzgün çizelim. Şöyle olacak. Eksi artı. Evet. 6, 12. Dolayısıyla şu akım kaynağında şuranın yönü de yanlış oldu. Onu da düzelteyim. Bakın aşağı doğru 2 amper oldu.
Evet arkadaşlar, devremizin çoğu kısmını tamamladık. Biz de zaten bakın şu V0 yazalım ki bakın artı eksi 8 ohmluk dirençte bir V0 gerilimi vardı. Bizden bunu istiyordu. Şimdi bir tane aşağı doğru 2 amper var. Yukarı doğru 4 amper var. Ne olur? Yukarı doğru 4 amperlik akımdan 2 amperlik akımı çıkarırım. Ve şu iki tane direnci de bakın arkadaşlar, şu iki tane direnci paralel bağlı direnci tek paralel bağlı direnç haline getiririm. Bakın şuradaki iki tane akım kaynağını da alırım. Tek bir akım kaynağı haline getiririm sevgili arkadaşlar. O zaman ne olur devrem? Şu şekilde olur. Çizelim hemen. Şöyle önce dirençleri 6 ile 3 ohmluk paralel direncin değeri nedir? Tek direnç haline getirsem 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3'ten 18 bölü 9 2 ohm yapar. Bir tane 2 ohmluk direncim var o zaman. 2 ohm. 8 ohmluk direncim var, ona paralel bağlı. Zaten onu direkt yazıyorum çünkü onun üzerindeki gerilim isteniyor. 8 ohm. Bir de bunlara paralel bağlı bir akım kaynağı var. Şöyle o da. 4 amper eksi 2 amper 2 amper. Bakın devrem bu hale geldi. Benden ne istiyor burada? V0 gerilimini istiyor. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla V0 gerilimini bulmak artık çok basit. Burada akım bölücü devrelerden yararlanarak bu devreyi çözebiliriz. Burada arkadaşlar V0 nasıl buluruz? Akım bölücü devrelerden de buluruz ya da şöyle yaparız sevgili arkadaşlar. Bakın iki tane direnç birbirine paralel bağlı. Şimdi buradan bir akım kaynağı var. Bu akım kaynağı sevgili arkadaşlar ikisine birden uygulanıyor değil mi? Dolayısıyla bunları eşdeğer direnç haline getirirsek R eş ne olur? R eş eşittir 2 çarpı 8 bölü 2 artı 8'den 2 artı şöyle yapalım. 8'den eşittir 16 bölü 10 1.6 ohm olur. Ne oldu? Şurada hatta siyahla yazalım. 1.6 ohm. Buradan da bir akım kaynağı geldi. 2 amper. O zaman şu noktalar arasındaki gerilim ne olur arkadaşlar? Aynı zamanda V0 gerilimidir. V0 eşittir 1.6 çarpı 2 amperden V0 eşittir 3.2 volt oldu. Aynı zamanda 2 ohm üzerine düşen gerilim de kaçtır? 3.2 volt olur. Evet, bu soruyu böyle çözebiliriz arkadaşlar. Ne yaptık? Kaynak dönüşümlerinden faydalanarak çözdük.
Nasıl çözdüğümüzü bir daha anlatacak olursam, öncelikle şunu yaptım. Şurayı gerilim kaynağına dönüştürdüm. Burayı akım kaynağına dönüştürdüm. <clears throat> Şu devre ortaya çıktı. Daha sonra sevgili arkadaşlar şu iki direnç, paralel direnç 6 ohm var burada. Burayı şu tarafı şöyle şöyle göstereyim. Burayı ne yaptım? Akım kaynağına dönüştürdüm. Bakın 2 amper, 12 bölü 6 2 amper ve 6 ohmluk dirence paralel bağladım. Şurayı da sevgili arkadaşlar ne yaptım? Akım kaynağına dönüştürdüm. 12 bölü 3 4 amper. Efendime söyleyeyim 3 ohm'u da paralel bağladım. Bakın şurada görüldüğü gibi. Daha sonra hatta şurayı sileyim. Şunu da sileyim. Daha sonra sevgili arkadaşlar şuradaki 6 ohmluk dirençle 3 ohmluk paralel direnci tek direnç haline getirdim. 2 ohm oldu onun sonucu da. Daha sonra 8 ohmluk direnci direkt yazdım buraya. En sonunda arkadaşlar şu devreyi elde ettim ve bunu elde ettikten sonra zaten 8 ohmluk direnç üzerinde düşen gerilim bulmak çok basitleşiyor ve gerilimimizi 3.2 volt bulmuş olduk. Gerilim kaynağından akım kaynağına dönüşüm dersi bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki derste akım kaynağından gerilim kaynağına dönüşüm işleyeceğiz ve örnek soru çözeceğiz. Lütfen yorumlarınızı, sorularınızı yorum bölümüne yazın ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.